Üçüncüsü yine bir mucize soruyorlar, Şakk-ı Kamer meselesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dava, davayı nübüvvetini muarızları nazarında tasdik ettirme maksadıyla onun elinden Allah'ın yaratmasıyla meydana gelen harikulade hallere mucize diyoruz. Bunlardan bir tanesi de ayın parçalanmasıdır. Ay parçalanması mevzuu Mekke'de olmuştu, Medine'de değil. Ve rivayete nazaran Ebu Kubeys tepesinin üzerinde olmuştu. Bu mevzuda çok kat'i rivayetler var. Buhari'de, Müslim'de vesaire siyer mevazi kitaplarında. Ama Mekke ashabından bu vakayı bize nakleden sadece Abdullah İbni Mesud'dur. Nekkat bu meseleyi tenkit ederken Mekke'de bulunan muhacirin-i izamdan başka sahabinin bunu rivayet etmemesine binaen tenkit eder. İbn Mesud sabıkın evvelindendir. Gençliğinde Müslüman olmuş, Mekke'de Efendimizle beraber imrarı hayat etmiş, Medine'ye hicret etmiş. İlk Müslümanlardan olması, Efendimiz'e mülazemet buyurması, hiç ayrılmaması itibariyle Şakk-ı Kamer hadisesini de görmüştü. Daha sonra ister Efendimiz'den naklen duysunlar, ister İbn Mesud'dan naklen duysunlar, yirmi küsür sahabi Şakk-ı Kamer mucizesini naklediyor. Bu mevzuda hiçbir rivayet olmasa Kur'an-ı Kerim mütevatirdir. Kur'an-ı Kerim'in Şakk-ı Kamer'den bahsetmesi bize kanaatı kat'iye verir. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamer. Saat yaklaştı, ay iki parça oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kıyamet alametiyim buyurur. Kıyametle benim aramdaki durum şudur, ben ikindiden sonraki güneş gibiyim. Yahudileri ve Hristiyanları anlatırken öğlene kadar, öğleden sonra ikindiye kadar ve kendi ümmetinin durumunu da Yahudinin başlangıcından ikindiden sonra akşama kadar kabul buyururlar. Binaenaleyh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi şahsıyla ahir zaman peygamberi kıyametin alametidir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için der ki benimle Hazreti Mesih arasında herhangi bir şey olmayacaktır. Hatta sahabe-i kiramdan Hazreti Mesih'e selam gönderenler vardı. Tabiinden yakaladıklarına eğer görürseniz Hazreti Mesih'i bizden selam söyleyin derlerdi. Bütün bunlar teyit ediyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alameti ahir zamandır. Bir yönüyle böyle alın. Binaenaleyh kıyamet yaklaştı, ay iktirab etti. Ayın parçalanması mucizesi parçalanacağına onun işaret ediyor. Ve ayın parçalanmasında Efendimiz yine sahih hadiste Hazreti Ayşe'ye işaret buyurarak ya Ayşe şu gasıkın şerrinden Allah'a sığın buyurmaktadır.
O ara sıra denizlerimizde med ve cezirlere sebebiyet veren gasık, küre-i arzın başının belasıdır esasen. Küre-i arz üzerinde bir kıyamet kopacaksa Allah onu vesile kılacaktır. Şu anda astronomların dediklerine göre, bu mevzudaki astrofiziğin ifadesine göre, ay her sene bir iki metre kadar bizden uzaklaşmakta. altı yüz sene sonra küre-i arzın peyki olmaktan çıkmakta ve güneşe peyk olma durumunu kazanmakta olacağı söyleniyor. Binaenaleyh böyle bir hadise küre-i arz için bir felakettir esasen. Bu hadise düşünülecek olursa felakettir. Bir de bunun anil merkez ilel merkez derken Allah'ın iradesiyle, emriyle hareketinden inhiraf etmesi, sapması ve küre-i arza gelip çarpması öyle korkunç bir felakettir ki, ayın parçalanması belki küre-i arz üzerinde kıyametin bir başlangıcı olacaktır. Efendimiz bir sözü söylerken çok cami söyler. O kadar yönleri vardır ki sizin kıyametinizin kopma şeklini anlatır, kopacağı şeklini anlatır. Kur'an-ı Kerim bu meseleyi bize naklederken Efendimizin de miracını anlatır. Celal ile kalkan bir parmak karşısında iki şak olan ayı anlatır. Onun nübüvvetine delil olur. Bu iftirak edebilecek cismin parçalanması bizim de kıyametimizi koparır, Allah bilir. Ve bundan ehli hakikat, ehli tahkik de temessül aleminde ayı daima bir bela olarak görür. Binaenaleyh rüyalarda ayın yere inmesi, ayın bir beldeye inmesi daima öteden beri kabul edile gelen bir şeydir. O beldeye ciddi bir bela gelecektir. Eğer ay inerse, durursa orada bela istikrar kazanacaktır. Gelir konar giderse bela çarpıp gidecektir. Bir şahsa vurursa o şahıs belaya duçar olacaktır. Bunlar İbn Sirin'den bu yana, o büyük tabi'in imamından bu yana hakikati rasiha haline gelmiş tecrübelerle, tevillerle, hiç yanlış ifade edilmeme şekliyle hakikati rasiha haline gelmiş hakikatlardandır. Benim şahsi bu mevzuda belki yirmiye yakın müşahedem vardır. Onları söylersem objektif olmaz. Bütün bunların içinde benim arz edeceğim şey şakk-ı kamer mucizesi. Başka bir yıldız da olabilirdi, başka bir şey de olabilirdi de, fakat Kur'an bir hakikati anlatırken rengarenk, elvan elvan anlatmak için onu, onun eliyle kameri parçalattırıyor. Kamer parçalanmıştır, bunu Kur'an söylüyor. Efendimizin sair mucizeleri gibi, Miraç mucizesi gibi Kur'an-ı Kerim söylüyor. İnkar edenler diyorlar ki, dünyanın tarihleri bundan bahsetmiyor.
Çeşitli milletler kitaplarında bundan bahiste bulunmuyorlar, öyleyse böyle bir hadise yoktur diyorlar. Evvela bu çok çabuk verilmiş bir karar, peşin bir hükümdür. Ay bir memlekette parçalanırsa her memlekette görünmez ki. İhtilafı metali vardır evvela. Burada şimdi doğar, başka bir memlekette bir saat sonra doğar, başka bir memlekette bir saat sonra doğar. İbn Mesud anlatırken Ebu Kubeys'in tepesindeydi. Yani Mekke'nin ayı yeni doğmuştu. Öyleyse Mekke'den bu tarafa geldikçe arz tul dairelerine göre ayın görülmesi için saatler lazımdı. yirmi dört saatte bir devir yapıyor küre arzın etrafında. Binaenaleyh boş bir iddiadır. İhtilafı metalih görmemezlikten gelme. Mekke'de görünen ayı Amerika'da, İngiltere'de, Rusya'da, Çin'de görmeye imkan yoktur. Belki onlara yakın, mesela Hindistan'da filan görülebilir, o hususu arz edeceğim. Saniyen sis, bulut gibi bir şeyler olur. Başka yerlerin havasında, ufkunda göremezler. Sadece Mekkeli görür onu. Salisen bu mucize esasen Efendimizin peygamberliğine delildir. Efendimizin peygamberliğini bilmeyen kimselerin nazarında ayın parçalanmasını görmek onlara bir şey ifade etmeyecektir. Rabiyen herkes bilseydi ki bu Allah tarafından mucize olarak parçalandı böyle harikulade kabilinden, herkes akla kapı açılıyor da imtihan elden alınmıyor. Herkes imtihana tabidir. Araştıracak, karıştıracak, hakikati bulacak, berrak simasıyla yüz yüze gelecek ve inanacak. Ebu Cehil'le Hazreti Ebu Bekir bir seviyede olacak. Binaenaleyh perdelidir bu mesele. Hamisen, en sağlam hadisleri de tenkit eden ve ehli sünnet ulemanın nazarında da kendisi tenkit edilen bir imam vardır. Hicri altıncı asırda yaşamış. Müfrit, deha bir insandır. Ama ehli sünnetin prensiplerini çok karıştıran, böylece hem akidede hem de amelde cumhura muhalif düşen, mütenakız düşen, kendisinden sonra gelen binlerce hafızı arkasında koşturan kuvvetli bir adam vardır İbn Teymiye. İki yönüyle arz ettim. Demeyin hoca İbn Teymiyeci mi filan. Dehasına, gücüne rağmen bu adam ehli sünnetin akidede ve amelde çok prensiplerine muhalif düşmüş, cumhur ehli sünnetten çok noktalarda ayrılmış, başını cumhurun dairesinin dışına çıkarmış. Ama aynı zamanda Müslümanların iftihar edebileceği bir dehadır. Onu başkaları anlatır, tilmizleri. Hayatında bir şeyi iki defa okuduğunu hiç bilmeyiz. Alsın Tirmizi'nin sünenini bir kere baştan sonuna kadar okusun, size kasemle anlatır kim? Size dininizi intikal ettiren İbn Hacer gibi kimseler, onun Şeyh-i Zeynüddin Iraki gibi kimseler size anlatırlar.